Daha ilk günden işten kaytardığına inanamıyorum.
Niye? Kapıdan çıkar çıkmaz özlemiş olamaz mıyım seni?
Balayının en güzel yanı buydu. Devamlı yan yanaydık.
Evet kuşum.
Ama olsun. Evimize döndüğümüz için de gayet mutluyum ben.
Keşke herkes bizim kadar mutlu olsa, değil mi? Canım, ben Kutay'la Zeynep için biraz üzülüyorum ya.
O pisliğin adını bile duymak istemiyorum.
Ya tamam, Kutay gerçekten çok büyük bir hata yaptı. Bunu kabul ediyorum. Ama çok üzgün gibi görünüyor yani aslında.
Nasıl ya? Bana Kutay'ı savunmayacaksın değil mi?
Hayır, savunmayacağım ama baksana mahkemede bile her iki tarafta dinleniyor değil mi? Biz şimdi biraz fazla...
Bir dakika ya. Ben daha şimdi anladım. O evden çıkar çıkmaz özlemeler falan. Hepsi numaraydı değil mi?
Hayır.
O Kutay pisliği yolladı seni buraya. Kendisi gibi sahtekarlık yapmanı bekledi senden. Ve sen de yaptın. İnanamıyorum sana ya. İnanamıyorum.
Handeciğim durur musun? Ya ne alakası var? Hande!
Hande? Aa, ne oldu sana? Bu bavul ne?
Evi terk ettim.
Evi mi terk ettin? Aa, o ne demekmiş ya?
Kızlar nerede? Onlarla konuşmam lazım.
Daha yeni toplantısına gitmişler. Geç de kaldılar. Tamam şimdi gel bakayım sen bırak şunu şöyle. Ne oldu anlat bana gel. Aa, kıyamam sana.
Ya saçmalama kızım ya. Daha bugün döndüm balayından, ne yapıyorsun?
İyi ya. Daha evime alışmamıştım bile. Ya ben her şeyi tek tek kendim seçtim. <laughs> Aslında alışmıştım.
Kutay da elini neredeyse bozuyor zaten.
Aa, ama Handeciğim...
Kuzum bak Tekin'in bir suçu yok ki. Kuzeni çocuğun sonuçta ne yapsın?
Savunmasın onu bana. Daha ilk günlerden böyle kuzeni tercih ederse ileride Allah bilir neler yapar.
Ya ne korumasından bahsediyorsun ya? Tekin eniştemden konuşuyoruz şurada. Bak birazdan damlayacak gelecek buraya.
Arıyor zaten. Açmıyor. Bir daha da beni arama, gelme peşimden dedim.
Aferin, aferin. Zaten evlilik dediğin aynen böyle olmalı. İlk kavgada evi terk etmelisin.
Evi terk eden falan yok zaten. Hande'nin tepesi atmış, kafasını dinlemeye gelmiş değil mi?
Hayır, gayet de evi terk ettim ve bir daha da asla dönmeyeceğim.
Hadi sen, biz yanındayız. Geçti.
Tamam, sakin geçti.
Sizce affetmesi ne kadar sürer? Sabaha kadar dil dökecek çocukcağız.
Bir saat diyorum ben. 10 dakika. Hande Tekin'e kıyamaz ya.
20'ye kadar sayın yeter.
Oh.
Ya 20 saniyede kimse kimseyi affetmez ki.
Dur deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bak kadına güvenme diyorlar ya kadına. Doğru.
<laughs> Doğru. Bu mu çıktı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.